Ben 12 ay yaşayan Bozcaada olacağına inanıyorum. Hala inanıyorum. Bunun temel noktalarından bir tanesinin de buraya bir fakülte getirmek olduğunu konuşmuştuk. Biz Sayın Rektörümüzü ziyarete gittik. Sayın Rektörümüz dedi ki, daha önceki belediye başkanımız fakülteyi istiyor. Daha önceki kaymakamlarımız da fakülteyi istiyor. Ama Sayın Belediye Başkanım, Bozcaada halkından biz hiçbir şey görmedik. Belediye başkanı istiyor, şey istiyor. Bozcaada halkı acaba istemiyor mu? Dedi. Ben dedim ki Bozcaada halkı istiyor. Dedi bize bir talep de yok. Talep gelsin. Ya hiçbir sivil toplum kuruluşu bu taşın altı. Dedim ben size talebi getireceğim. Değerlendirmeyi alacak mısınız? Alacağım dedi. O toplantıdan döndükten yaklaşık bir hafta sonra bakın burada imzası olan Bozcaada'daki bütün sivil toplum kuruluşlarıyla bir toplantı yaptık. Hepsinin altında kent konseyi, şimdi okuyayım. Çapraz Spor Kulübü, Bozcaadalılar Derneği, Bozcaada'yı Koruma Kültür Derneği, Bozcaada Kent Konseyi, Alay Bey Meclis Başkan Vekili, Bozcaada Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı'nın hepsinin imzası var. Yaklaşık 30 kişi. Bunun sonunda verdiğimiz taahhütnamede Bozcaada Belediye Başkanı olarak Bozcaada halkının tüm paydaşları ile Bozcaada Meslek Yüksekokulu için büyük bir istek ve heyecan içinde olduğunu, gerek kuruluş aşamasında üniversite hizmet binası olarak kullanılması planlanan eski cezaevi binasının hazırlanmasında maddi ve lojistik destek, gerekse eğitim öğretime başladıktan sonra okul için, öğretim görevlileri için, öğrenciler için, öğretim görevlileri öğrencilerin barınma ihtiyaçlarına kamuoyu oluşturarak gerekli desteğin sağlanması, ilçe içindeki ulaşım için servis desteği, öğrencilerin beslenme ihtiyaçları için Bozcaada halkı ve esnafıyla bir araya gelerek öğrenci indirimi yapılmasının sağlanması, Çanakkale ulaşımında hizmet veren Bozcaada Belediye Otobüsü'nden öğrenci indiriminden faydalanmaları, sosyal kültürel aktiviteler gibi maddi, manevi, kültürel, lojistik her türlü desteği vereceğimizi kesin bir dille taahhüt ettiğimizi bildirmekten gurur duyuyorum diye tarih 5 Şubat 2015. İmzası olanların hepsi biliyor. Biz bunu rektörlüğe sunduk. 2 hafta sonra gündeme alındı. Ön konseyden geçti. Ankara'ya gitti. Geri döndü. Bu sene bir daha konseyden geçti. Bir daha Ankara'ya gitti. Geri döndü.
Yani diyoruz ya, yapılması gerekenler yapılma. Yaptık. Bozcaada halkının bütün payda ve belediye olarak her türlü lojistik destek için ben taahhüt verdim.
Giden rektör de
Giden rektöre de gittik.
YÖK'e
Gelen rektör, yeni rektör Yücel Bey'e de gittik.
giden de programı hazırladı, YÖK'e sundu.
Sun gökten döndü. Bir daha hazırlandı dosya. Bir daha gitti, bir daha döndü. Ya burada bir fakülte olsa kötü mü olur ya?
Gerekçe gösteriyorlar mı?
Gerekçe yok.
Ya gerekçe şey yani işte
Gerekçeyi bilmiyorum.
öğrencinin ve öğretim görevlilerinin barınabileceği
Ya lojistik desteği sağlayacağımızın taahhüdünü verdik biz.
yapacaksın da ondan sonra çağıracaksın o zaman.
Geçen sene gerekçe gösterdiler ama bu sene gerekçe göstermediler.
Bu sene gerekçe yok.
Geçen